Elimizdeki paranın yarısı çalındı. Yabancı sermaye tarafından da çalınmaya devam edecek. Bir yıldır işsizlik rakamları aynı yerde duruyor. Önümüz Kurban Bayramı dedik. Milletimiz ete hasret, makarna ve bulgur yemekten çocuklarımızda beslenme bozuklukları var. Ve bu sırada bizi kıskanan Avrupa'da kişi başı et tüketimi yıllık 80 kilogram. Ülkemizde ise Tarım Bakanlığı'nın çelişkili verilerine göre bile ancak 20-25 kilo civarında et tüketebiliyoruz millet olarak. Alım gücüne göre bir örnek verecek olursak, Almanya'daki bir asgari ücrette 260 kilogram kıyma alınabiliyorken, Türkiye'de ise sadece ve sadece 25 kilo kıyma alınabilmektedir. Almanya bizi kıskanmayıp da ne yapsın? Görüldüğü gibi hem alım gücümüz çok düşük hem de eti Avrupalı'nın 3 katı fiyatla tüketiyoruz. Daha doğrusu tüketemiyoruz, sadece bakıyoruz. Kurban Bayramı geliyor. Vatandaşlarımız hem ibadetlerini yerine getirmek hem de kurbandan kurbana da olsa ete kavuşmak istiyor. Peki bu mümkün olabilecek mi? Peki bu bayram bizim için gerçekten bayram olacak mı? Vatandaşımız ailesiyle bayramı yaşayabilecek mi? Mevcut ekonomik koşullarda maalesef mümkün görülmüyor değerli dava arkadaşlarım. Sadece dar gelirli vatandaşlarımız değil, orta gelirli vatandaşlarımız da artık bu bayram kurban alamayacaklar. Yapılan tüm ithalata rağmen kurbanlık hayvan fiyatları geçen seneye göre %100'ün üzerinde artmış bir durumda. Diyanet'in açıkladığı rakamlara bakın. Kurbanlık bağışları yurt içinde 11.750 lira, yurt dışında 4.750 lira. Bu bile gösteriyor ki biz dünyanın iki katı, 2,5 katı paraya et tüketiyoruz. Diyanet de sağ olsun, Müslüman kardeşini hep düşünür ya, kurban ibadetini yerine getirmek isteyen vatandaşlarımıza biz kurbanı başka ülkelerde keselim, sen de kendin gidemiyorsun ama sayemizde hiç olmazsa ibadetini yurt dışında yap diyor. Makam araçlarından ve ilmi gezilerden asla taviz vermeyen Diyanet diyor ki parayı bize verin. Zaten kimse size vize de vermez. Senin de ete ihtiyacın yok gibi istihareye yat, belki rüyanda eti görürsün diyor.
İşte nereden nereye Türkiye'm? Haşmet Vahaplarının vatandaşına hak diye, hak diye değil, lütuf diye dağıttığı bayram ikramiyesi 3000 lira. İkramiyelerin yatacağı tarih 12, 13, 14 Haziran. Bayram ise ayın 16'sı. Ortalama küçük baş 12.500 lira. Büyük baş hisse 25.000 lira. Vatandaşımız bu ikramiye ile küçük başın dörtte birini, büyük başın ise sadece 8'de birini alabiliyor. Dinimize göre büyükbaş hayvana 7 kişi ortak olabiliyorken Erdoğan Türkiye'sinde 8 emekli bir araya gelip bir kurbanın 7'de bir hissesini karşılayamıyor. Burnumun direği sızlıyor, burnumun direği. Diyanet Vakfı kurban fiyatı 11.750 lira. En ucuzu onlarda görünüyor. Yani 3 emekli bir araya gelse ikramiyesiyle Diyanet Vakfı'ndan bir küçük baş kurban alamıyor değerli dava arkadaşlarım, sevgili vatandaşlarım. Dikkatinizi çekiyorum. 3 emekli bir araya gelse, hükümetin kendilerine verdiği emekli ikramiyesini ortaya koysa, toplam para Diyanet Vakfı'ndan bir küçük baş kurbana yetmiyor. Tebrikler sana Sayın Erdoğan. Bu başarı senin. İstediğin gibi övünebilir, dilediğin gibi utanabilirsin. Aziz milletim, bu kötü gidişin önüne ancak milli tarım politikalarıyla geçilebilir. Bunun için mutlaka dişi hayvan sayımızı arttıracak politikaları hayata geçirmeliyiz. Üreticilerimiz yem fiyatları başta olmak üzere tüm girdilerin artması sebebiyle dişi hayvanlarını kesimhaneye göndermek mecburiyetinde kalıyor. Geçen sene bu zamanlarda bir torba büyükbaş süt yemi 390 lira civarındayken süt 11 liraydı. Şimdi bir torba büyükbaş süt yemi 580 lira ve 1 litre süt ise maalesef 14 lira. Sadece süt yeminde değil, besi yeminde de aynı fahiş fiyatlar üreticiyi zor durumda bırakmaktadır. Büyükşehir yasası ve yanlış tarım ve şehirleşme uygulamalarının köylerimizi boşaltması nedeniyle işçilik de büyük bir sorun olmaya başlamıştır. Peki bu kötü gidişin önüne geçebilecek milli tarım politikaları neler olmalıdır? İYİ Parti olarak alınması gereken tedbirleri söyleyelim.
Süte verilen teşvik en az 3 lira olmalıdır. Üreticilerimize yem desteği verilmelidir. Yem bitkileri üretimimiz teşvik edilmelidir. Çayır ve meralarımız ıslah edilmelidir. Köylümüzün hayvancılığa yönelmesini sağlayabilecek politikalar ve projeler geliştirilmelidir. Sadece köylülerimizde değil, insanımız da tarımsal üretime teşvik edilmelidir. Yani bu betonlara gömülen insanlar artık yeri ve zamanı geldiğinde ülkemiz ve yeni nesillerimiz için vaziyet almalıdır. Şehirlerimizde milyonlarca işsiz, yoksul ve akşam yatağa aç giren gençlerimize ata topraklarında üretim yapabilmeleri için bir seferberlik başlatılmalıdır. Eğer milli müfredat arıyorsak, yapay zeka ile tarımı birleştirebilecek bir eğitim ve istihdam modeline kafa yorulmalıdır. Büyükşehir yasasıyla mahalleye dönüşen köylerimiz tekrar köy tizel kişiliğine kavuşmalıdır. Coğrafyamıza uygun yerli hayvan türleri geliştirilmelidir. Üretim içinde olan çiftçilerimiz gıda arzımızın devamı için mutlak surette desteklenmeli ve teşvik edilmelidir. Ancak bu tedbirlerle sağlıklı gıdalara ulaşabilir ve sağlıklı nesiller yetiştirebiliriz. Peki sadece et veya kurban bayramı mı? Hayır. Bu bayramın ilk günü 16 Haziran 2024 aynı zamanda Babalar Günü. Evlerimizin çınarları babalarımızın günü. Bu vesileyle ebediyete intikal etmiş babalarımızı da rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Peki yaşayan babalar, yaşayan o babalar bayramı bayram gibi yaşayacaklar mı? Yaşayabilecekler mi? Evlatlarına bayram harçlığı verebilecekler mi? Yahut evlatlar babalarına hediye olarak bir gömlek, bir kravat alabilecek mi? Mutfağında tenceresi kaynamazken, yarın yiyeceği yemeği düşünürken, ay sonu ödeyip ödeyemeyeceği belli olmayan kirasını, taksitlerini ve faturalarını hesap ederken, evladına vereceği bayram harçlığı ve karne hediyesi bile kabusa dönüşmüşken babalar ne yapacak soruyorum sizlere. Eğer babaların çocuklarına bayram harçlığı verebilmesini, karne hediyesi alabilmesini, ailelerin mutlu bayramlar yaşayabilmesini, huzurla o sofraya oturabilmesini, tasalanmadan bir tatil yapabilmesini istiyorsanız adına istikrar programı dediğiniz bu gaddarlıktan artık vazgeçin. Vatandaşı Yoksullukla eşitleyen bu ekonomi politikasından artık vazgeçin ve asgari ücrete, emekli maaşlarına hakça ve insanca bir zam yapın. İnsanlar sizin yandaşlarınızın bir yemekte ödediği hesapla bir ay geçinmek zorunda kalıyorlar. Artık asgari ücretin ve emekli maaşlarının iktisadi bir sorun değil, insani bir sorun olduğu gerçeğini görün ve bir an önce gerekeni yapın. Artık sizin izlediğiniz bu politikalar yüzünden toplum olarak ekonomik bir çöküntünün yanında ahlaki bir çöküntüyü de yaşıyoruz. Milyonlarca gencimiz geçtiğimiz hafta üniversite sınavlarına girdi. Bir umut için, hayata tutunabilmek için. Çünkü herkesin dayıları yok. Sizin çocuklarınız gibi Harvard'a gidecek paraları yok.